Pişkin Çelik, ülke genelinde dev projelere imza atmaya devam ediyor.
1997'de İstanbul'a kurulduk. 97'den bugüne kadar da endüstriyel sanayi yönetimler yaptık, binalar yaptık, fabrikalar kurduk. 4-5 yıldan beri de Elbistan'da bir organizasyon bir yer aldık. Yatırımlarımız devam ediyor bu şekilde. Daha da iyileşerek daha iyiler devam edecek yatırımlarımız.
1997 yılında İstanbul'da kurulan metal ve çelik konstrüksiyon sektörünün öncü isimlerinden Pişkin Çelik, Elbistan Organize Sanayi Bölgesi'ne oluşturduğu üretim tesisiyle kaliteli, sağlam ve güvenilir hizmet veriyor.
Biz burada çelik konstrüksiyon atölyesi kurduk, öncelikle belirtmek isteriz. Yani öncelikle ahır projeleri, ne bileyim köprüler, tüneller. Zaten İstanbul'da bu projeleri yapıyorduk. Orada imalatlarımız yetmeyince bu memleketimize geldik. Zaten bize Elbistan'da olarak memleketimize yatırım yapalım. Bu tesisin toplamı bittiği zaman 80 milyona yakın bir yatırım kaynaklanacak. Bu tesis bittiği zaman toplam 80 milyona 70 milyon arasında. İnşallah sağlar bu 3 yıla kadar bu tesis bu rakamı görecek inşallah.
Özellikle konteyner, köprü, fabrika, besi çiftliği ve baraj kurulum alanlarında etkin olan Pişkin Çelik, nitelikli projeleri hayata geçiriyor. Fabrika kurulumlarında çelik konstrüksiyon işinde 26 yıllık tecrübesiyle çözüm ortağı olmaya devam ediyor.
Ya ekonomik olarak tabii biz önce memleketimizi ayağa kaldırmamız lazım. Zaten bu şu an deprem oldu. Ekonomik zaten bir sıkıntılar yaşanıyor insanlar. Buradaki insanları göçü de önlememiz lazım. Göçü önlemememiz için ne yapmamız lazım? Herkes taşını elinin altına koyup arkadaşlarımız, sanayici arkadaşlarımız, yatırımcılarla beraber burada hep beraber bu ağır hasarı kaldırmamız lazım bir an önce.
Faaliyetler hakkında bilgiler veren Pişkin Çelik Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Pişkin, firmanın bölgede ilgi odağı haline geldiğini belirtti.
Depremden önce ufak tefek ahır projeleri vardı ama şu an deprem olunca prefabrik, konteyner gibi bu tarz imalatlar. Bizim hedefimiz zaten buraya kurup dışarıya bağlı bir imalat firmasıyız biz. Yani yurt dışı, yurt içi yaptığımız İstanbul'da da zaten o şekilde çalışıyorduk. Bu memleketimize gelip ama şu anki sıkıntılar ne oldu? Deprem olunca prefabrik evler, konteyner gibi imalatlar yapılması gerekecek. Biz de onlara elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız hemşehrilerimize.